Dikkatli kesiyoruz.
Evet, kesebiliriz.
Hadi hayırlı olsun.
Evet.
Diyememiştim.
Aykanat mıydı? Ha tamam, Aykanat. Tamam. Evet.
Ee,
Ee, Şahinbey Belediyesi Bilim Sanat Merkezi'ne hoş geldiniz. Benim adım Deniz Eytun. Biz İHA takımıyız.
Tamam.
e, söyle.
Ee, tekrardan merhabalar. Adım Kuzey Sönmez Kaya, yedinci sınıf öğrencisiyim. Şahinbey Bilim Sanat Merkezi İHA takımının ortaokul grubundayım. E, bu atölyeyi öncelikle e, bize hediye eden Mehmet Tahmazoğlu Belediye Başkanımıza teşekkür ediyorum. E, atölyemizde genel olarak sabit kanat ve döner kanat, atölye, e, döner kanat İHA'ları yapıyoruz. E, ortaokul seviyesinde basit, gördüğünüz üzere basit.
Neden neden dereceye giremedik?
Evet.
O diğer takım.
Evet, niçin dereceye girmediniz?
Neden dereceye giremedik sizce?
Ee, biraz tecrübe eksiğimiz vardı.
Eksiğimiz neydi?
Gelecek senelerde daha iyi şekilde hazırlanıp e, yine derece elde etmeyi umuyoruz.
TÜBİTAK Başkanımız Profesör Doktor Hasan Mandal Bey'e çok teşekkür ediyorum. Ne zaman bir projemiz olsa, ne zaman yapacağımız bir çalışma olsa hemen telefonun ucunda her zaman e, erişebildiğimiz, bize destek olan Gaziantep'imize, Şahinbey'imize e, birisi. Ben e, şahsım, kurumum ve Şahinbey halkı adına, sizler adına çok teşekkür ediyorum. Geçen yılda gelmişti değerli başkanımız. Orada şöyle bir proje ortaya çıktı. Bilime, e, Bilim ve e, TÜBİTAK'ın öncelikle yayın evinin açılışına gelmişti. Bizim biliyorsunuz Sahaflar Çarşısı'nda şu anda TÜBİTAK'ın bütün yayınları orada satılabiliyor. E, hem de bayağı indirimli. E, bilime, tekniğe ulaşabilmek isteyen herkes için böyle bir fırsat doğdu. Ben öncelikle buna fırsat verdiği için başkanımıza teşekkür ediyorum. Orada da şöyle bir proje çıktı ortaya. Şahinbey ve Şehit Kamil'de, ya daha doğrusu Gaziantep'teki tüm öğretmenlerimizi kapsayan Bilim Teknik Dergisi, Bilim Çocuk, e, Meraklı Minik e, aboneliğini yapalım dedik ve bunun da e, ücretini sağ olsun TÜBİTAK'ta bir indirim yaptı.
Meraklı minik.
Kalan kısmını da Şahinbey Belediyesi olarak biz karşıladık. Bir yıldan beri Öğretmenler Günü hediyesi olarak başlattığımız bu proje devam ediyor. Bu yıl Kasım ayı sonunda bitecek. Aralıkta kesilecek. Ben öğretmenlerimizle de konuştum. Bu proje devam etsin. Biz bu Bilim Teknik Dergisi'nden, Bilim Çocuk'tan, Meraklı Minik'ten faydalanıyoruz dediler. Biz de bu projeyi devam ettireceğiz. Sağ olsun başkanımız e, herhangi bir artış yapmıyorlar. Geçen yılki fiyatlardan devam edeceğiz dediler. Bu konuda da şöyle bir güçlü alkış istiyorum sizden.
Ayrıca BİSEM'deki siz değerli öğrencilerimizin tamamına, yine sosyal bilimlerde okuyan öğrencilerimize, Fen Lisesi'nde okuyan on bin öğrencimizi de e, abonelik yapıyoruz. Direkt adreslerinize gelecek. E, önce okula geliyormuş, şimdi artık adreslere, her öğrencimizin adresini isteyeceğiz. O adreslere göndereceğiz. Böylelikle e, bilim ve teknik alandaki yeni gelişmeleri de yakinen takip etmiş olacaksınız. Siz bu alanlarda zaten ilgilisiniz, alakalısınız. Ee, birçok projeyi de gördük. TÜBİTAK dört bin altıda sağ olsun Şahinbey ilçemiz yüz yedi projeyle Türkiye'de birinci oldu açık ara. E şimdi e, diğer Teknofest'te yine yirmi altı takımla finale kaldık. Şahinbey'deki öğrencilerimiz olarak, takımlarımız olarak. Yine Bilim Şahinbey'i açtık. Şu anda deney atölyelerimiz var. Orada da öğrencilerimize bilimle, teknikle, sanatla e, birleştiriyoruz, ulaştırıyoruz. Burada İHA atölyesi istendi, onu yaptık. Yani ben şunu söyledim, ben bütün öğrencilerimize, okullarımıza açık çek verdik. Bilim, teknik veyahut da eğitim adına ne yapılması gerekiyorsa biz burada hazırız. Destek de oluyoruz. Olmaya da devam edeceğiz. Yeter ki siz çalışın, gayret edin. Başta Sayın Cumhurbaşkanımız olmak üzere hükümetimiz, Sanayi Bakanımız, Sanayi ve Teknoloji Bakanımız Mustafa Varank Bey, yine TÜBİTAK Başkanımız Profesör Doktor Hasan Mandal Bey ve tüm ekip sizin hizmetinizde. Sizin bilime, tekniğe yatırım yapmanız için gayret ediyor. Teknofest yarışmaları zaten bunun için düzenleniyor. Allah razı olsun. Başkanımız da bütün ekip de Teknofest'te günlerce, haftalarca alanda birlikte oldular. Öğrencilerimize bir şeyler daha katabilmek için. Önümüzdeki yılda yine Teknofest Samsun'da düzenlenecek. İnşallah yeni projelerinizde de orada sizlerin hepinizi görmek istiyoruz. Bize düşen kısmında biz destek olmaya devam edeceğiz. Başkanımıza da bize verdiği desteklerden dolayı çok teşekkür ediyorum. Hepinize saygıyla selamlıyorum.
Başkanım, Yamaçtepe'de kamp alanı, kamp alanı da
Ha, onu unuttuk. Bir de Yamaçtepe Bilim Kampı yapıyoruz. Yine TÜBİTAK'ımızın da sağ olsun destekleriyle. İnşallah orada da evet, orada da yüz yirmi kişi aynı anda kalabilecek. Orada da yine atölyelerimiz var. Çalışma imkanları sunuyoruz. Hem e, bilimsel çalışmalar olacak hem de sportif faaliyetleri orada birlikte yapacağız. O da yakında, yani bir on beş gün sonra inşallah bitmiş olacak. Ondan sonra e, Gaziantep'imizin, Şahinbey'imizin hizmetine sunacağız. Ben ondan dolayı da desteklerinden dolayı başkanımıza teşekkür ediyorum.
Teknofest'te bir araya geldik ilk kez. Kendisi bir davette bulundular sabahleyin. Birçok davete icabet ediyoruz. Ee, ama öyle bir toplantı oldu ki, e, görüşme oldu ki tamamen hep genelde ben davet edildiğim zaman bizden bir şey istenir. Ee, bizden istenen de hep işte TÜBİTAK'ın maddi kaynağı var, bize daha fazla maddi kaynak aktarsın. Biz de şunu yapacağız, bunu yapacağız, şunu yapacağız, böyle ideallerimiz var ama kaynağımız yok diye. Biz de diyoruz ki bu bir eşit fırsat, herkese açık, gelin başvurun alın diye. Ama ilk kez benim karşılaştığım bir farklılıktı. Biz ilk başlangıç şuydu başkanımız tarafından. Biz sizden para istemiyoruz. Biz sizden öneri istiyoruz. Şahinbey için siz işte TÜBİTAK'sınız madem, dünyaya bakıyorsunuz, Türkiye'nin değişik yerlerine bakıyorsunuz. Bizim ilçemizde e, olması gereken, yani siz gençlerimizin, öğrencilerimizin, çocuklarımızın gelecekte teknolojiyi kullanan değil, tasarlayan, geliştiren, üreten e, bilim ve teknoloji yıldızları olması için gençlerimize ne lazımsa onu siz söyleyin. Kaynak bizim e, e, halledeceğimiz bir şey. Kaynak istemiyoruz. Sadece proje önerisinin istiyoruz. Bizim bir takım önerilerimiz var ki işte biraz önce hemen bahsedilen bu gözlem evi odağında olacak. Yani e, <clears throat> işte bir e, bizim e, Antalya'daki gözlem evimizin böyle bir biraz daha mikro boyutunda hem e, ilçemize ama tüm Türkiye'ye hizmet etmek üzere bir kamp alanının oluşturulması fikri oradan çıkmıştı. Yine şu an işte imzaladığımız e, tüm e, öğretmenlerimize, işte Bilsem'deki Fen Lisesi, Sosyal Bilimler Lisesi'ndeki öğretmen e, çocuklarımıza, yani sizlere olan düzenli dergilerimizin gelişi. Yine e, bizim kendi birimlerimiz dışında, yani e, TÜBİTAK'ın kendi işte yerleşkeleri var. Ankara'da, Gebze'de, orada bizim kitap evlerimiz var ama onun dışında bir Üsküdar, Bilim Üsküdar'da var. O da yine TÜBİTAK'la. Ama bir belediye olarak tek e, bizim kitap evimizin olduğu yer Gaziantep'te Şahinbey e, ilçemizde e, açıldı geçen yılda. O yüzden yani ben e, kendisiyle tanışmış olmaktan dolayı sizler adına da büyük bir memnuniyet duyuyorum. Çünkü sizler adına derken sizler geleceğimizsiniz. Böyle bir başkanınız var. Ben gerçekten böyle bir başkanınız olduğu için sizleri çok şanslı görüyorum. Ne isteseniz veriyor. Ee, sizin geleceğiniz için, kariyer için ama temel ekseninde bilim ve teknoloji var. Ben bundan dolayı tekrar kendisine, e, yani sizlerin de e, bulunduğu ortamda tekrar teşekkür ediyorum. Ben her gittiğim yerde e, Şahin Bey'i anlatıyorum. Diyorum ki Şahinbey örneğini biliyor musunuz? E, yaygınlaştırmamız lazım diye. Ve neymiş sorusunun cevabını e, ve Teknofest'te ben Şahin Bey'i gördüğüm zaman, işte Şahinbey ilçemizden e, takımlarımızı gördüğüm zaman hem elektrikli araçta hem işte İHA e, yarışmalarımızda e, beni acayip bir şekilde hem duygulandırıyor hem mutlu ediyor. E, çünkü kendimi daha yakın hissediyorum. E, ondan dolayı tekrar sizlerle birlikte bulunmaktan e, Çok memnuniyetimi ifade ediyorum. Sağ olsun başkanımız, ne zaman gelsek hep e, yeni bir şey yapmak için bir arayışımız var. E, fikir üretin. Biz bir aşamaya kadar ama fikirlerin bir kısmı çok güzel fikirler sizde. Onları eyleme dönüştürecek olan e, en azından TÜBİTAK tarafında bir kimliğimiz var. Ama olayın hep maddi tarafını biz düşünmeden fikirleri geliştiriyoruz. Çünkü maddi olarak da sağ olsun başkanımız hep bu konuda. Ama siz gençlerimiz olarak da gerçekten Türkiye'deki birçok ilçedekinden, ilimizdekinden, büyük şehirlerimiz dahil çok avantajlısınız. Bunu net söyleyeyim arkadaşlar. O kapsamda da e, hem sizlere verilen büyük bir motivasyon var ve olacak. Ama aynı zamanda da sorumluluk var. Daha yani işte ne güzel ki en fazla Türkiye'de dört bin altı yapan, bilim fuarları yapan ilçe. Ee, yine işte bugün özellikle bunun için geldim. Yani dört bin yedi için tabii her yere gitmek isterim ama özellikle Şahinbey'e geldim. Ee, işte sizin bilim şenliğine katılmak için. Ama gerçekten sizlerin de bunun bir üst evresine çıkartacak bizim yarışmalarımız, işte ortaokul yarışmalarımız, lise yarışmalarımız, üniversitede inşallah yarışmalarımız, o konuda sizden e, şey yani gelecekte ben sorduğum zaman şunu duymak isterim hep. Yani Şahinbey e, işte buradaki ortaokuldan, liseden mezun oldum, e, üniversiteye gittim. Kariyer hayatımda e, bir geçmişim var. E, geçmişin içinde de böyle bir e, işte anlamlı gün veya e, işte bulunduğunuz ortam var diye. Ben tekrar hem e, başkanımıza bir kez daha teşekkür ediyorum. Sizlere de tekrar kariyerlerinizde e, tutku dolu, tutku dolu ama aynı zamanda da sorumluluk dolu bir gelecek diliyorum.
Evet. Hayırlı olsun.
Şu an Gaziantep ilimizdeki sadece Şahinbey ilçemizdeki değil, yani işte Şehit Kamil, bütün büyükşehirin kendisinin diğer ilçeleri, yani Gaziantep ilçeleri, köylerindeki tüm okullardaki öğretmenlerimize bu ulaşan bizim dergilerimiz kaynağı, yani finansal kaynağı bütün Antep'e gidiyor ama Şahinbey Belediye Başkanlığımızdan geliyor.
Şey Kamil, bütün ilçeler.
O yüzden sadece size değil, bütün e, Gaziantep'teki e, işte ilçelerimize, köylerimize, e, öğrencilerimize, öğretmenlerimize ulaşıyor. Ondan dolayı da hasreten tekrar teşekkür ediyorum. Hayırlı olsun inşallah.
Sağ olun.